Evet arkadaşlar, bugün arkadaşımla beraber Stumble Guys oynayacağız. Oo. Hangi özelliği aldı göstereyim mi?
Uçma var.
Bak şu en iyisi. Gel göstereyim. İstediğini almaz, bu en iyisi.
En sağ. Biliyorum.
Neredesin?
Arkandayım.
Ha.
Afacanlar gelecek.
Evet. Ya oğlum bu ne? Aa, beni yukarıya attı. Allah razı olsun.
Ben nasıl geleceğim?
Gelirsin artık. Ne yapayım, bekleyeyim mi? Kanka buradan alt kata düşeceğiz.
Agam.
Ya neredesin? Ya ben seni beklemiyorum.
Tamam yürü sen, ben buldum.
Oo, alt katmana açılan yola düştüm. Ayağım kaydı. Bakın arkadaşlar, buradan böyle böyle yapınca diğer tarafa daha kolay geçiyor. Kullanırsınız. Stumble Guys oynarken. Hı.
Ananı kaya.
Oğlum ben doldurmuyorum. Hop.
Ejderhanın eline girdim.
Ejderhanın sonunda.
Sondayım bak, geldim yanına.
Kanka şuradaki butona bassaydın keşke. İlk kim girecek? Oh. Ben senden daha. He.
Ben şimdi öğrendim tamam.
Bak. Umarım bir daha bundan gelmez. Farklı farklı etkinlikler var ama bundan geliyor. Tekrar oyna.
Canlı yayın açacak daha öyle dedi.
50 abone olunca açabiliyor. YouTube Baba Piro öyle istiyor. Aa. Bir de arkadaşlar bu şamata bu oyunda çok eski, taş çağından kalma.
Ben bir iki yıldır
Oyun kasıyor. Dur da. Sana kart topumu atayım acaba, dur. Öldüm. Ayağım kaydı. Ayağım kaydı. Alam ne? Benim oyun kasıyor orada. Evet.
Benim şu an oyun çok dondu.
Oğlum oyun kasıyor niye?
Ben en başa geldim.
Aferin. Ben son şeye geçiyorum. 3 tane bölüm var. Ben onların arasından sonuncuya geçiyorum şimdi. Sonuncuya geçemedim. Lazere öldüm. Geçtim.
En başa mı geliyor?
Yok, sonuncudayım. 3 tane bölüm şeysi var bunların. Atalım kartopu. Hop.
Aga bok gibiymiş bu.
Yani o da bizim şansımıza. Evet arkadaşlar, şu üçgenlinin deniliyor ki ortasından geçme. O. Öldüm yanlışlıkla, ayağım kaydı.
Başa mı geliyor?
Yo, ben niye başa geleyim? Hop hop hop.
Aga ben oynamayacağım, çok sinirlendim. Ben geriye gidiyorum.
Tamam, ben zaten kazandım.
Oyunu anlayamadım ki yani.
Ben o zaman senin anlayacağın tarzdan açalım. Açayım.
Eski.
Evet. Yeni akustik gugustik şeyleri açmayayım. Ulan partiden ayrılacağım ben. Çek çek.
Ben o zaman bir çok eski bir kıyafet giyineceğim.
Ee,
Ben de yoktur.
Hmm, em. Şimdi eski ve güzel çok iyi şeyler yok yani. Hı, bu biraz eski. Çok değil de. Bak bu ikisi eski. Bu üçü eski değil ama eğlenceli. Bu da eğlenceli. Bu değil.
Hadi lan. Göt.
Oğlum güzelleri açıyorum ben. Güzel de çok bir şey yok yani. Bu değil bu.
Aga su.
Gel. Gel gel gel.
Bakın.
Oğlum benim ilk hesabım var ya. Çok zengindi.
İki tane efsanevim vardı. En sevdiğim.
İki tane efsane aldı oğlum. Oğlum sen niye ondan gidiyorsun? Oğlum bu senin en sevdiğin değil, bu yeni.
Nereden gidiyorsun? Bu benim sevdiğim değil. Tamam. Bir tane daha var böyle.
Aa aşağı aa. Sonsuzum. Hayır oradan değil buradan. He. Ben yine oradaki trambolinimsi şeylere beynim yandı. Aa, aa, aa. Oğlum kanka ben oyunun başından sonuna giden şeye atladım. <laughs> Oğlum ben nasıl bir yol kaynattım görmen lazım beni. Oh. Kar topu atalım bari bir işe yarar. Hmm. Bam. Bam. Uy, hareket eden lazerlerden geçtim. Hayır. Oo, oğlum sonlara doğru çok zor.
Aga düzgün bir oyun açtım.
Oynadıklarımızı tablodan çıkaracağım.
Hayır, devam ediyoruz.
Sana en iyisini göstereyim mi? Yenilerden ama.
Aga ben kuracağım.
E bak bunu oyna sonra kur. Nerede o? Yenilerden en iyisi oydu. Biraz yavaş bakayım. Bak iki tane yenilerden en iyisi var ama Sünger Bob Dash daha iyi. Gel.
Ya da sen hep parti kur, tamam mı? Ama düzgün bir parti kur.
Yenilerden en iyisini açtım.
Bu ne ya? Yine bilmiyorum.
Kanka şunların üzerinde durma kırılacak gibi olanların. Onlar kırılıp patlar.
Yeşillerin üstünde mi duracağız?
He. Şu onlar kırılıyor. Bunlar değil mi? Onlar seni arkaya atar. Görünmez. Hop. Oradaki ortadaki şey seni T Suriye kadar atıyor.
Aga bir de sen bana diyordun ki kolsuz sanat. Aslında sen kolsuz oğlum.
Kanka sana bir şey göstereceğim.
Göster.
Suriye kadar gideceğim. Uy, aa, olmadı. Oğlum. Bir şey diyeyim mi? Ben bir ara bunda şey yapmıştım.
Aga ben düzgün oyun aç artık.
Kanka ben bir ara bunda bir şey yapmıştım. O kadar yükseğe zıpladım ki. Hadi kur.
Aga ben partiden ayrılıyorum 2 dakika. Bir dakika.
Sen kur. Evet arkadaşlar ben de hemen benim göstereyim.
Nasıl? Bir dakika.
Bu kadar bu kadar efsanevi defsanevi de ben. Benim diğer hesabım
Ta nasıl kuruyorduk lan?
bu mu? Bu hesabım var ya. Benim bu hesabım Cihilop çok iyi.
Nasıl?
Yanda parti yazıyor ya, ona tıkla. Özel oyuna tıkla. Oradan iki kişi yap. Seçe tıkla. Temizliğe tıkla.
Tamam.
Sonra tümünü temizliğe tıkladıktan sonra oradan istediklerini şey yap. Oğlum. Ben bir çark çevireyim. Oğlum efsanevi küçük şeyle kaçtı.
Gel.
Sen davet atma. Partiye katıl şey olmuyor. Çıkmıyor, davet at. Özel havuz en iyilerinden biri.
Hadi bakalım.
Bu en güzeli.
Hop benim sevdiğim.
Evet. Ne yaptın? Oğlum bu en iyi olan değil.
Bekle.
Neden bu kadar fazla kişi var?
Hepsi bot. Tamam. Abim gitti sonunda. Abim şey olsun derken ilerleyemedim.
Ben birinci oldum ya. Şu anda bir hareket yapıyorum, ondan dolayı birisi benim yerime geçti. İkinci ben oldum o zaman.
Kanka bana abim bir şeyler falan dedi. Ben gelemedim.
Seni izliyorum.
Hop.
Mal mısın ya? Nasıl düştü oğlum?
Sensin o.
Aga herkes bitiriyor, ölecek. GG daha.
Olabilir. Kanka bana abim saldırdı da.
Sıra geldi.
Evet. Kanka bir dahakine lütfen botları kapat. Sen hangisisin oğlum?
Aga benim işte.
Bota benziyorsun sen.
Aynen. En önde giden bot mu oluyor?
Evet. Botlarla vs atarken tabii önde gidersin.
Senle de vs atarken önde giderim oğlum.
Aynen. Oğlum ben bu oyunu her gün oynuyorum neredeyse.
Bildiğim hareket.
Yenmene imkan yok.
4 defa 5 defa yendim.
Aynen. Oğlum
Baba birinci oldu. Aa, kupadan diyor.
Arman saldırmasaydı ben birinci olacaktım. Sen oda kurma.
Evet arkadaşlar.
Odayı sen kurma. Botlarla kuruyorsun.
Sen de bot değil misin?
Çok komik.
Aa!
Gel en iyisini açtım. En alta gidip pusmak yok. Kanka Stumble Guys'ta silahlarla vs atabildiğim var. Onu açmadım. Bak en alta gidip bütün her şeyi eritme, tamam mı?
PUBG mi oynuyor?
Eritirsen oynamam.
E, bu mu?
He, en alta gidip her şeyi şey yapma bak.
Evet. Çap çap.
Yapma, tat kaçırırsın. Oğlum sen hala orada mısın lan? Ben üstteyim hala. Ne?
Oğlum üstünde mi geziyorsun? Ne yapıyorsun? Gölge Gölge hemen üstünde.
Üstündeyim ben.
Abi çıkar mısın? Video çekiyorum.
Onu da yükselteceğim. Duvarı da yükselteceğim. Evet.
Evet arkadaşlar. Hayır, ayağım kaydı.
Lan ben düştüm.
Kolay da. Eşerez mayonez.
Kız Allah'a emanet.
Allah Allah. Allah Allah. Allah. Çiftçi domates. Gel bir daha.
Gel gel. Gel bir daha.
İlk önce üstteki şeyleri eritelim.
Hı hı.
O üstteki şeyler şey olmasın. Ayıp olur sonra. Böyle yapılır kanka. Hayır. Lan ballı şeyden dolayı aşağı düştüm.
Ben yukarıya sümürüyorum.
Sen bir alta bak. Alta direkt düşeceksin. Orada bir şey kalmadı.
Hani yoktu oğlum? Hani yoktu lan?
Hayır, bura bura. Alt kata bir bak ondan sonra. Ben duracak yer arıyorum. Ortada bir iki tane bıraktım. Onlar da ayıp olmasın diye.
Oğlum burada harbi bir şey kalmadı. Ciddi ciddi söylüyorum. Kanka <laughs> bir alt kata bir insene. Bir şeyler göreceksin. İn, in. Bir alt katta hiçbir şey kalmadı.
Ananı. En aşağı düştüm oğlum en üst kattan.
<laughs> Benim açtığım deliği gördün mü? Oh, ez, çerez, mayonez. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna.